Kadıköy'deki maç 3-0. Buradaki maç 3-0 Galatasaray lehine. Şöyle geleyim. Soruyu şöyle sorayım. Biraz bu anlamda da daha net biçimde okuyabilmek için. Mesela bugün hangi takım sizce ilk 11'inde rotasyona gitti?
Şöyle söyleyeyim. Galatasaray gitti.
Peki. Hemen bir ekleme yapmak istiyorum.
Tamam.
İlk yarıdaki maçın kadrosuna baktım. İlk yarıdaki Galatasaray kadrosunda 7 oyuncu ilk 11'de bugün. <coughs> Fenerbahçe'de 5.
Şöyle bir şey var Erkut. Antrenman performansı, oyuncuların hazır olma durumu, ufak sakatlıklar falan bir sürü farklı sebepten farklı 11'ler gelebilir. Fakat Jesus konusunda ve İsmail Yüksek'in maçın röportajında biz şunu gördük. Fenerbahçe'de sezonun ikinci yarısında formsuzluklar geldikçe Fenerbahçe'nin gündemi hep olur olmaz konular oldu. Bir türlü o formsuzluk nasıl üstesinden gelinebilir? Bir türlü bu çözülemedi. Mesela sezon boyunca derbi kazanmadı Fenerbahçe. Ama dizilişten ve tarzdan hiç vazgeçmedi Jesus.
En istikrarlı olduğu yer.
Başarısızlık ama. Yani şöyle, Fenerbahçe bu derbiyi hak etmişti ama kazanamadı dediğimiz bir derbi yok. Bu birincisi. Bundan hiç vazgeçmedi. Dizilişten, çift santrafor hikayesinden hiç vazgeçmedi. Değişikliklerle falan da bu oyunun üstesinden gelemedi. Ama Galatasaray tarafına dön. Her derbiyi başka bir hikayeyle oynamaya çalıştılar. Mesela bugün hiç vazgeçmediği Mertens ve Rashica en formsuz olduğu dönemde bile vazgeçmediği bu iki oyuncudan vazgeçti.
Oliveira.
Oliveira da aynı şekilde. Dedi ki ben Zaniolo İtalya milli takımına geri döndü. Bir moral yüklemesi var. Kırmızı karttan dolayı belki biraz mahcup. Ve geri dönüşü derbinin kahramanını çıkarttı ortaya. Şimdi oyuncuyu tanımak, doğru oyuncuyu seçmek, doğru zamanda kullanmak Okan Hoca'yı bu sezonun birinci adımı yapıyor. Bir numara. Hani iç sahada hiç derbi kaybetmedi. Başakşehir'e deplasmanda zaten 7 tane attı falan. Yani bir kere derbi performansıyla göz kamaştırdılar. Özellikle iç sahada. İsmail Yüksek'in bakış açısı bence Fenerbahçe için çok net bir fikir veriyor hepimize. Yani maçtan önce olur olmaz şeyler söyledi. Yani birisi İsmail'e desin ki İsmail bak ilk maçı senin sahanda 3-0 kazandı. İkinci maçı da burada. Üstelik oyun olarak da çok baskın. Sen hiç oyuna ortak da olamadın. Koskoca Fenerbahçe maçın içerisinde pozisyona girmeden derbi bitirdin.
Halbuki iyi bir fırsattı bugün. Şampiyonun fiyakasını bozmak için. Bu söylediklerinin altını doldurmak için.
Ama
Sen oyun olarak çok üstün bir oyun sergilersin. Maçı istediğin gibi bitirirsin. Söylediklerin bir anlam kazanır. Dönüp bakarız. Öyle de bir şey olmadı.
şöyle oynadı Galatasaray Tümer abi. Sanki kazanırsa şampiyon olacakmış gibi.
Evet.
Yani bu maç sanki bir şampiyonluk maçıymış gibi. Yüksek konsantrasyon, coşku, önde basıyorlar hala. Yani evet Tümer abi şampiyon olduktan sonra 3-4 gün eğlenceler olur, daha rahatlamalar olur falan ama yani Galatasaraylı oyuncular bu derbiden önce ligi bırakmamış şampiyon oldu diye. Bugün çok net ortada.
Tamamen fiziksel anlamda Fenerbahçe'ye üstünlerdi. Beraber hareket etme duygusu, bireysel performanslar, güç, koşu temposu.
Yine bir tek Ferdi ayakta kaldı.
Ferdi ayakta kaldı. Kalite. Kalite. Ben bak madem sezon sonu her şeyi sezon bittikten sonra konuşacağız. Batshuayi'de ne gördünüz Beşiktaş'ta oynarken de Fenerbahçe'ye aldınız dedim. Kim haklı çıktı Erkut? Kim haklı çıktı Batshuayi konusunda şimdi? Ne kazandırdı Fenerbahçe'ye Batshuayi? Türkiye Kupası kazanmak, ben dün Baliç Hoca'ya sordum. Tatmin eder mi Fenerbahçe camiasını dedim. Vallahi bugünkü galibiyetten sonra bir tane derbide doğru dürüst maç çıkartmamışken bence de tatmin etmez.